X T B'den günaydın. Dolar T L'nin seyrine baktığımızda e, bugün aslında e, tepki sonrası üçüncü gün olması nedeniyle e, ve daha önce de bahsetmiş olduğumuz iki sıfır dokuz elli seviyesinin önemli bir e, geçiş seviyesi olduğundan bahsediyoruz. Bu seviye üzerinde kaldığı müddetçe yukarıda iki on elli, iki on birler, iki on üçlere kadar bir tepki isteği olabileceğinden bahsediyorduk. Bu sürecin e, devam ettiğini, yani iki sıfır dokuz elli üzerinde kaldığı ve iki on elliyi, iki on birleri denediğini görüyoruz. E, ama yine bugün bu manada önemli bir gün olması nedeniyle e, şu an iki on elli, iki on altmış gibi e, bir bölgede olduğunu düşünecek olursak günlüklerde biraz daha satıcılı tarafa geçme isteği var gibi gözüküyor. Bu manada baktığımızda iki on otuzun kırılmasıyla gün içinde iki sıfır doksan dokuz, iki sıfır doksan beş seviyesine doğru bir geri çekilme beklenebilir. Hatta iki sıfır doksan dokuz altında, yani iki on altında kapanış görebiliriz. Böyle bir ihtimalden bahsedebiliriz. E, dolayısıyla ilk etapta baktığımızda iki on elli kırılması, iki on otuz, iki sıfır doksan dokuz, iki sıfır doksanlara doğru bir geri çekilme belki gün sonuna doğru geri gündeme getirebilir. Geri getirebilir. Saatlik e, seanslık tarafa baktığımızda e, şu an için güçlü bir e, aşağı istek olmasa da günlüklerde böyle bir ihtimalin olduğundan bahsedebiliriz. E, yukarıda hareketin güçlenmesi, e, iki on üçlere doğru bir hareketin başlaması, hatta üzerine bir hareketin başlaması için iki on bir on üzerinde günlük kapanış e, arıyor olacağız. Belki de dört saatlik saatliklere baktığımızda bu noktayı arıyor olacağız. Burası önemli. Herkese iyi günler.